Merhaba, ben Şafak Aktan. Polymerupdate Türkiye'ye hoş geldiniz. Ücretsiz petrokimya haberleri sunan dünyanın ilk ve tek TV ağı Polymerupdate Türkiye TV izliyorsunuz. Geçen hafta Cuma günü ham petrol fiyatları dünya genelinde devam eden sokağa çıkma kısıtlamaları ve dünyanın en büyük ikinci petrol tüketicisi Çin'deki yeni kısıtlamalarla birlikte yakıt ve petrol talebine yönelik endişeler nedeniyle değer kaybetti. Ayrıca ABD Enerji Bilgi İdaresi'nin ham petrol stoklarında artış açıklaması da petrol fiyatlarında düşüşe neden oldu. Cuma günü vadeli Brent petrol 69 sent düşüşle varil başına 55,41 dolar olurken vadeli Batı Teksas petrolü ise 86 sent düşüşle varil başına 52,27 dolar seviyesinden işlem gördü. Cuma günü CIF Kuzeybatı Avrupa bazında nafta fiyatları metrik ton başına 8 dolar düşüşle 496 dolar seviyesinde kaydedildi. Geçen hafta Avrupa'da spot propilen fiyatları güçlü alım ilgisi ve arz sıkışıklığının etkisiyle artış gösterdi. Polipropilen talebinde ve fiyatlarında kaydedilen artışlar da propilen fiyatlarındaki artışı destekledi. Avrupa'da spot etilen fiyatları ise geçen hafta düşüş gösterdi. Bölgede arzın yeterli seviyelerde olması ve yavaş alım ilgisi etilen fiyatlarını etkiledi. Zayıf etilen fiyatları ve durgun talebe rağmen geçen hafta Türkiye'de CFR bazında yüksek yoğunluklu, alçak yoğunluklu ve lineer alçak yoğunluklu polietilen fiyatları yatay yönlü seyir izledi. Bölgede alıcıların yeni ithalat tekliflerini bekledikleri bildirildi. Türkiye'de geçen hafta CFR bazında polipropilen fiyatlarında da yatay yönlü hareket görüldü. Bölgedeki alıcılar yurt dışı üreticilerin yeni ithalat tekliflerini bekliyor. Bununla birlikte geçtiğimiz hafta Türkiye'de CFR bazında PVC fiyatları da sabit kaldı. Bölgede alıcılar yeni ithalat tekliflerinin açıklanmasını beklerken yeni tekliflerin önceki seviyelerinin altında açıklanması bekleniyor. Litvanya merkezli Neo Group'un ham madde sıkıntısından dolayı Klaipeda'daki PET tesisinde düşük kapasitede faaliyet gösterdiği bildirildi. 3 üniteden oluşan söz konusu PET tesisinin her bir ünitesinin yıllık 160 bin metrik ton üretim kapasitesi bulunuyor. Günlük fiyat değerlendirmeleri ve güvenilir petrokimya haberleri için Polymer Update'e abone olmayı unutmayın. Son 20 yıldır Asya'nın bir numaralı piyasa istihbarat şirketi olarak Avrupa'da yakın zamanda açtığımız ofisimizle birlikte petrokimya sektöründe dünyanın önde gelen piyasa istihbarat şirketi olma yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Aynı zamanda polimer alım satımlarınızı kolaylaştırmak için akıllı telefonlarınızda kullanabileceğiniz Polymer Exchange'i indirerek plastik ham madde sektöründe faaliyet gösteren 12.000'in üzerinde kullanıcıya katılmanızı tavsiye ediyoruz. Daha fazlası için haftalık haber videolarımızı takip edin. Bugün 25 Ocak Pazartesi, Şafak Aktan'ı dinlediniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Facebook.com/polymerupdate adresinden Facebook hesabımızı ve @polymerupdate adresinden Twitter hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca plastik ve petrokimya sektörüne yönelik en son haberler için YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı da unutmayın.